Merhaba arkadaşlar, bugün size küçük ceplik not defterleri yapacağım. Çok basit ve kullanışlı bir not defteri olacak. Malzemelerimiz de çok az. Ee, ilk olarak bir tane yapıştırıcı. Ee, istediğiniz renkte bir kalem almanızı iste-, almalısınız. Ee, bir de el işi kağıdı renkli, hangisini isterseniz o size bağlı. Ve son olarak ise bir tane e, A dört kağıdı ve makas. Evet arkadaşlar, başlayalım. İlk olarak A dört kağıdımızı e, ortadan katlayacağım ve keseceğim. İkiye böldüğüm A dört kağıdının bir parçasını sonra kullanmak koşuluyla yana bıraktım ve bir tanesini de önüme aldım. Bu, bunu ise aynı işlemi uygulayarak ikiye katlayıp keseceğim. Ve arkadaşlar onu da kestim ve böyle iki tane çıktı. Bunu da tekrar kullanmak şartıyla yana bırakıyorum. Ve arkadaşlar bunu ise tekrar katlıyorsunuz. İstiyorsanız eğer küçük bir ceplik yerine büyük böyle şunun gibi bir ceplik istiyorsanız, yani daha da not defteri, e, bu böyle bırakın. Ha benimki gibi istiyorsanız benim e, yaptığım adımlarla gitmenizi tavsiye ederim. Ve arkadaşlar keseceğim yine dediğim gibi. Yine ikiye böldüğüm iki tane iki tane parçayı da katlıyorum ama burada e, kesmek yok arkadaşlar. Ve katlayıp bunları not defterimizin yaprakları yapacağım. Yani bundan çok yapacağım bundan. İstediğiniz sayıda, ister on sayfalık ister sekizlik, ama ben şunu yapıyorum. on sayfalık, yani bundan beş tane yapacağım ve on sayfalık olacak çünkü ikilik olduğu için. Ve arkadaşlar bundan daha çok yapacağım ve yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi beş tane yapıp onlu sayfa yaprak çıkardım. Ve ayrıyetten el işi kağıdımız demiştik ya, onu da aynı işlemlerle e, giderek, adımlarla giderek aynısını çıkardım. Bu kapak olacak arkadaşlar. Şimdi ben bunları birbirine yapıştıracağım. Yapıştırıcımı yanıma alarak birbirine yapıştıracağım. Arkadaşlar burada e, yapıştırma önemli. Çünkü bazen o yapıştırma işlemini kaydırarak, yani daha doğrusu yapıştırma yerini fazla yaparak, şuraları çok fazla yapıştırkan yap, yap, yaptığımızda o zaman e, bu çoğu yapışıyor ve o zaman defterlerimiz birbirine sanki e, her şeyini yapıştırmış gibi duruyor ve düzensiz oluyor. Hiç güzel olmuyor. Ondan yapıştırmak önemli diyorum. Şöyle benim yaptığım gibi dikkatlice şöyle yapıştırın.
Yapıştırdıktan sonra böyle basın ki böyle daha iyi olsun. Ve böylelikle tekrarlayacağım. O beş tane yaprakların hepsini böyle yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, hepsini yapıştırdım kapağıyla birlikte. Ve arkadaşlar eğer e, defterinizi yaparken benim gibi burada fazlalıklarınız çıktıysa, yani daha doğrusu hani üst üste yapıştırdığımız için fazlalıkların çıkması çok normal. Buradan fazlalıklar çıktıysa benim gibi makasla kesin lütfen arkadaşlar. Öylelikle daha iyi olur. Son olarak arkadaşlar kestikten sonra ise ben süslemek için emoji şekilleri yapacağım. Küçük büyük yuvarlaklar yaparak emojilerimi çizeceğim ve üzerine yapıştıracağım. Tabii renkli kalemlerle. Şimdi arkadaşlar bunu, bu yuvarlakları keseceğim ve emoji şekillerimi kalemlerle çizeceğim ve yapıştıracağım ve son olarak da size göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben makasımı alarak keseceğim şimdi. Evet arkadaşlar, son olarak her şeyimi düzenleyip emojilerimi çıkarıp böyle oldu arkadaşlar. Ve ayrıyetten e, videonun dışında yaptığım, kendim yaptığım e, diğer notları, not defterlerimi göstereceğim. Bunun gibi not defterler veya şunun gibi not defterler. Arkadaşlar şöyle içinde gösterelim. Şöyle not defteriymişçesine. Arkadaşlar son olarak şöyle bir şey daha yaptık. İbrahim'in kutusunu beğenip ve bu videoyu da beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Ve arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ve kesinlikle lütfen abone olmayı da beğen tuşuna basmayı da unutmayın lütfen. Görüşmek üzere arkadaşlar.